Rusya'nın jeopolitik kültürü Moğol, Moğol istilasıyla şekillenmiştir. bin iki yüz otuz yedideki Moğol yıkımı Moskova'yı hem kılıç hem diplomasiyle yoğurmuştur. Ruslar için zafer şan değildir, hedefe ulaşmaktır. Düşmanı ezmek yerine tüketmektir. Bugün de Rusya'nın önceliği aynı, egemenliği savunmak ve kendi yolunu çizme özgürlüğünü korumak. Batı'nın gücü azalırken Çin yükseliyor, Hindistan bekliyor ama Rusya hala kendi kaderini belirleme arayışında. Soru şu, Moğollardan NATO'ya kadar uzanan bu tarih Rusya'nın geleceğini nasıl etkileyecek? Tabii bu soruya cevap verirken şunu unutmayalım. Rusya'nın hedefi şan değil, hedeflere ulaşmaktır.